Ya enişte Allah aşkına bırak gel. Bıçağı eline alan kasap kesiliyor. Yarın ben hallederim işi. Para önemli değil. Yarı fiyatına ben keserim.
Dayı sen kurban keser miydin?
Anında bitiririm işi. Gel de gör.
Oğlum bu yaşa geldim böyle kurban kesmek görmedim ya. Dayıma hayvan fena tosladı ama. Hayvanı görür görmez başladı. Kılıç kalkan oynuyor. Neyse dayım hastaneden sağ salim çıksın da. Murdar etti hayvanı belki de. Dayı biz kurbanı bağlamamıştık daha. Sen hayvanı görür görmez bıçak sallamaya başladın.
Oğlum sen bilmezsin.
İyi de dayı.
Hız önemlidir bu işlerde.
Hayvan sana bir tosladı, bıçak bir tarafa sen bir tarafa uçtun.
850 kiloluk kurban mı olur lan? Ah!
Olur da neyse.
Bana sormadan almışlar.
Allah'tan hayvan başka yöne kaçtı.
Bunun cinsi farklıydı, cinsi.
Dayı sen en iyisi git biraz yat.
Yatabilsem.